Herkese merhaba arkadaşlar, ben Caner. Bugün sizlerle güzel bir videoyla daha beraberim. Haftada artık bir video atma istikrarını yakalamaya çalışıyorum arkadaşlarım. Hafta sonları genelde bir video atarak YouTube'u ve sizleri videosuz bırakmak istemiyorum. Geçen haftalarda bildiğiniz üzere çok güzel videolar da çektik. Yani 5 gün önce, 13 gün önce ve 1 ay önce olmak üzere güzel videolar çektik. Artık bu haftalık videoyu istikrara bağlamak istiyorum. Bu videoları da gelip izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Kanalda birçok eğitim içeriği var. İşte Fibonacci seviyelerini bulan indikatör otomatik buluyor bunu. İşte tarama ile tavan olacak hisseleri aramamız, sıfır bilgiyle efsane kazançlar elde etmemiz, indikatörlerin en optimize değerlerini bulan indikatörleri sizlerle paylaşmamız. Onun dışında mum eğitim serisi, aşağı gidiyorum bakıyorum. Birçok video var arkadaşlarım. Yine borsa BOFA robotu algoritmasının deşifresi, işte hacim trading, tahtacıların takas oyunu gibi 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 birçok video var arkadaşlarım kanalımda. Bugün gerçekten çok güzel bir video ile dediğim gibi beraberiz. Bugünkü videomda biraz temettüyü anlatacağım arkadaşlarım. Bir tane hep diyoruz ya işte uzun vadeli yatırımcı mısın, orta vadeli yatırımcı mısın veya kısa vadeli yatırımcı mısın veya swing trader mısın, işte day trader mısın? Bu tarz hisseleri alım satımı belli kalıpların içine sokuyoruz ama bizim çok az irdelediğimiz ve YouTube'da da çok az irdelenen sadece belli başlı lokomotif kanalların irdelediği temettü olayı var ve o kadar ciddi kazançlar elde ediliyor ki arkadaşlarım. Ben bugün sizlere bunu videolaştırmak istedim. Özellikle bir hisse senedinin bu sene vermiş olduğu ikinci temettüyle beraber geçmişten günümüze getirisini hesap ettik. O hesap üzerinden sizlerle bu yatırım şeklinin ne kadar karlı olup olmadığını konuşacağız arkadaşlarım. Şimdi o kısma geçelim. Şimdi öncelikle bu yasal uyarıyı göstermek istiyorum arkadaşlarım. Bu yasal uyarıya aynen katılıyorum. Şimdi biz hisse senetlerini alıyoruz, satıyoruz. İşte bunu belki bir ay içinde yapıyoruz. Belki 6 ay içinde, belki bir yıl içinde, belki de bir gün içinde yapıyoruz arkadaşlarım. Bu süre ne kadar uzarsa bizim stres seviyemiz o kadar düşüyor. Nasıl stres seviyemiz o kadar düşüyor? Yani günlük trade eden bir adamı düşünürseniz sürekli borsaya açıp bakmak zorunda. Yani sürekli onunla ilgilenmek zorunda. Vaktini sürekli oraya vermek zorunda. İşte yükselişlerde veya ani düşüşlerde stres yapar, panik yapar. Biraz daha uzun vadeye bakalım arkadaşlarım. Biraz daha uzun vadeli. Mesela aylık trade eden bir kişi işte ya da swing trader bir kişi işte günde bir kere açar veya iki günde bir kere açar bakar hisselerine veya uzun vadeli bir yatırımcı işte bir ayda bir açar bakar. Belki 15 günde bir açar bakar. Bu şekilde bizim Hisseleri elimizde tutma periyodu uzadıkça aslında stres seviyemiz ve borsaya girme süremiz de azalıyor arkadaşlarım. Bunun başka bir boyutu daha var. Temettü boyutu arkadaşlarım. Temettüde tamamen insanlar lota odaklanıyor. Yani ben daha fazla lot toplamalıyım. Fiyata bakmıyorlar arkadaşlarım. Yani fiyata bakmıyorlardan kastım tabii ki gidip zirve noktadan almıyorlar. Belli bir fiyat aralığı belirliyorlar arkadaşlarım. O fiyat aralığından alışlarını yapıyorlar. Yani örnek veriyorum, bir hisse senedi 30-40 bandı arasında çok gidiyor. Ama zirveleri mesela 50'de 60'ta adam 30-40 bandında toplayabildiği kadar topluyor. Niye toplayabildiği kadar topluyor? Hem buradan temettü getirisi elde ediyor, hem de 30-40 bandından topladığı hisse senedi 60'lara 70'lere gittiği zaman o aradaki getiri kadar getiri elde ediyor arkadaşlarım. Şimdi inceleyeceğimiz konu da onunla alakalı. Hisse senedimiz Türk Traktörü arkadaşlarım. Bu seneki ikinci temettüsünü dağıtma kararı almış. 1 Nisan tarihinde 56 lira 60 kuruş dağıtmış ve bu gerçekten çok güzel bir oran. Bu dağıtacağı temettüyle birlikte toplam 83 TL temettü dağıtmış olacak arkadaşlarım. Yeniden temettü dağıtma kararı aldı. Şimdi bunun bir hesabı var arkadaşlarım. Bu hesaba göre şöyle bir şey oluyor. Şimdi Türk Traktörü 2010 yılında 100.000 TL ile ev yerine Türk Traktörü alsaydınız diye bir hesap yapılmış. Yatırılan tutar 100.000 TL. Güncel lot sayısı 65.360 adet. Güncel değer 58 milyon 430 bin TL. Eğer dolar alınsaydı 68.500 dolar. İşte 2024 yılı temettü getirisi 3 milyon 703 bin TL arkadaşlarım. Aylık temettü getirisi de 308 bin küsür bir şey arkadaşlarım. Şimdi biz bunu söylüyoruz. Evet, bu kolay. Yani işte 2010 yılında 100.000 TL yatırılsaydı eğer farz misal, bu geçmişte olan şeyler hakkında bize yorum yapma imkanı sağlıyor. Ama şunu değerlendirmemiz lazım arkadaşlarım. 2010 yılında 100.000 TL nasıl bir paraydı? Gelin hep beraber onu inceleyelim. Yani ben şuna da karşıyım işte falan falan tarihte şu kadara şunu alsaydım bir ev almak yerine veya bir araba almak yerine. Ama arkadaşım şöyle bir şey var. Senin şu anki 100.000 TL'n ile o dönemki 100.000 TL'n bir değil ki. Yani şimdi mesela bakıldığı zaman 100.000 TL bugün bize daha küçük bir para olarak geliyor. Eskiden daha büyük bir paraydı. Zaten görüyoruz 2010 yılında arkadaşlarım asgari ücret 550 TL'ymiş arkadaşlarım. Yani şu anki asgari ücretin 34 kat daha aşağısı. Ve 550 TL asgari ücret alan bir kişi 181 ay sonucunda 100.000 TL'yi biriktirebiliyormuş. Yani bakıldığı zaman aslında çok büyük bir oran. Nasıl çok büyük bir oran? Şu anın 3 milyonu gibi. Nasıl şu an 3 milyonu arkadaşlarım? 17.000 ile siz 181'i çarparsanız, hatta hemen çarpalım arkadaşlar. Şöyle geleyim. Hesap makinesini açayım. Çarpmışım daha önce. 181 ile 17.000 TL'yi çarpmışım arkadaşlarım. Şu anın 3 milyon 77 bin TL'si gibi bir parayı siz götürüp hisse senedine yatırmalısınız ki bunun söylediği getiriyi alasınız. Fakat Daha az yatırarak da bu geliri elde edebilirsiniz. Nasıl elde edebilirsiniz arkadaşlar? Burada bakın aylık temettü getirisi 308.000 TL diyor. Siz 3 milyon yerine ne yapsaydınız arkadaşlar? 300 bin yatırsaydınız. 10 kat değil mi arada? Burada da 10 kat oynayacaktı. Yani aylık 30 bin lira kazanacaktınız. 300 bine. Şu anki hesap üzerinden hesap ediyorum arkadaşlarım. Ve bunu belki sonraki 10 sene için kazanacaktınız. Yani şimdi de düşünmeyin. Şu anın 30 bin lirasını da düşünmeyin. Bundan 10 sene sonranın 30 bin lirasını düşünün. Şu an asgari ücret 17 bin lira. Belki bundan 10 sene sonra 17 bin lira bizim için çok küçük bir şey olacak. Yani şu an 550 TL gibi olacak. İşte bir asgari ücret 60-70 bin lira olacak. Ama siz bir asgari ücretin yarısı kadar getiri elde edeceksiniz. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlarım. Aslında biraz bu hesaplara girince insanın kafası karışıyor. Fakat bu hesap bize şunu gösteriyor. Nereden başlanırsa başlansın. Siz belli bir miktarla, ki bu miktar çok az olmamalı arkadaşlarım. Ki hani burada 100.000 TL o zamanın 181.000 TL'si. Şu anki hesaba göre de işte hani biz 3 milyon yatırmalıyız. Hani 3 milyon değil 300.000 lira ile başla veya işte 500.000 lira ile başla veya elindeki 100.000 lira ile başla. Belli bir süre sonrasındaki burada 14 sene olmuş arkadaşlarım. Bundan 10 sene 15 sene sonra belki sen değil torunların, belki torunların değil belki çocukların, onlar bir noktada bunun ekmeğini yiyecek arkadaşlar. Belki sen yiyeceksin. Yaşın çok gençse, hani 20 yaşındaysan, 25 yaşındaysan, belki 40-45 yaşına geldiğin zaman, 50 yaşına geldiğin zaman veya daha ileri bir yaşa geldiğin zaman senin yaşındaki insanlar evlerini geçindirmek için mecburen çalışmak zorunda kalacaklar. Sen zamanında borsaya yatırım yaptığın için çok güzel bir şekilde aylık işte bunun hesabına göre 300.000 TL'ni cebine atacaksın. Gezeceksin de tozacaksın da o zamanki emekli maaşını da alacaksın bunun üzerine arkadaşlarım. Ve bu sen ölene kadar katlanarak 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 gidecek. Çünkü temettü yatırımının kuralı şudur arkadaşlarım. Sen bir hisse senedi alırsın belli bir miktara. Oradaki lot sayını arttırmaya çalışırsın. Lot sayısı başı belli bir miktar alırsın ki burada hani mesela örnek veriyorum, senin 100 lot Türk traktörün olsun bu senenin başında. Lot başına 56 TL dağıtmış arkadaşlarım. Yani 100 lotun getirisi 5600 seviyelerinde bir şey yapıyor. Ne oluyor? Sen bu parayı çekmiyorsun. Sen bu parayla tekrar hisse senedinden lot alıyorsun ve bu şekilde lotunu büyütüyorsun. Böyle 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 dağıtılan temettüyle lot alıp, dağıtılan temettüyle lot alıp, lot alıp, lot alıp bir şekilde lot sayını çok ciddi bir miktara çıkarıyorsun ki bunun tarihte çok iyi bir örneği var arkadaşlarım. Ereğli'de emekli bir öğretmenin temettü için biriktirdiği o kadar çok lot var ki adam belli bir süreden sonra Ereğli'nin çok ciddi bir yüzdeliğinde hisse senedine sahip oluyor.
Bu adam emekli bir öğretmen zamanında. Bu şekilde biriktire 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 çok güzel lotlara ulaşıyor. Siz de şu an için, belki yarın için, belki 2 sene için, belki 3 sene için değil de 10 sene, 15 sene sonra için bu şekilde temettü yatırımına adım atabilirsiniz arkadaşlar. Hem stresi daha az olur az önce konuştuğumuz gibi, hem de böyle aylık getirisi daha iyi olur. Tabii ki bunun için de öncelikle bu temettü yatırımının detaylarını öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlarım. İsterseniz onun detaylarını da çekeriz ve şunu da yapmanız lazım arkadaşlarım. Boş hisse senetlerine, boş şirketlere yatırım yapmamanız lazım. Sağlam, geleceği parlak, işte finansalları sağlam hisse senetlerine yatırım yapmalısınız ki siz ileride 10 sene, 15 sene sonranın getirisinden bahsedebilirsiniz. Bugünlük de konumuz bu kadardı arkadaşlarım. Hepinize hayırlı günler diliyorum.